Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal öyle 85 yıl geçti. 85 yıldan beri hala birileri Gazi Mustafa Kemal'in yaptıklarını, o dönemde yaptığı reformları, büyük bize bırakmış olduğu büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hala altında ezilmişlikleri ve o zaman da bu ülkeyi parçalayamamalarının, bölememelerinin acısını bir şekilde çıkarmaya çalışıyorlar. Şimdi bu aslında bu konuyla alakalı çok fazla bir şey konuşmaya da gerek olduğunu ben düşünmüyorum. Atatürk tartışmaya kapalı bir konudur. Atatürk'le kimin meselesi olur? Atatürk'le Ermenilerin meselesi olur. Atatürk'le Yunanlıların meselesi olur. İngilizlerin meselesi olur. Atatürk'le hiçbir Türk evladının meselesi olmaz. Türkiye Cumhuriyeti'ne aidiyet hisseden hiçbir kimsenin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le hiçbir şekilde olumsuz söylemini yan yana getirdiğini göremeyiz, söyleyemeyiz, söylememeliyiz. Çünkü o bizim kurucu liderimizdir, başbuğumuzdur biz. Şimdi bir de iç tarafa baktığımızda ya da şöyle bakalım biz bu Ermeni diasporasının ne istediğine, yıllardan beri neleri savunduğuna ve nasıl bir algı oyunuyla Türkiye Cumhuriyeti üzerinde Avrupa ülkeleri başta olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nin de salmak için ve bizi her anlamda kısıtlamak, köşeye sıkıştırmak ve bunun üzerinden bizlere belirli bir dayatmayı sürdürebilmek için neler yaptığına bakmak lazım. Şimdi bu Ermeni diasporası dediğimiz olay oralarda yaşayan Ermenilerin, yani Amerika Birleşik Devletleri de başta olmak üzere belirli bir güce ulaşmalarını ve oradaki güçlü yapılarını devam ettirip kendilerinin arkasına yerel yönetimlerle, yani yerel dediğim o bölgenin aktif bürokratları ve politikalarını savunarak Türkiye üzerindeki bazı söylemleri ve en büyük söylemleri de sözde Ermeni soykırımı. Bu sözde Ermeni soykırımını her sene tarihi zamanı geldiğinde konuşuyoruz değil mi? Ne oluyor? Amerika Birleşik Devletleri'nde Senato'da konuşuluyor. Kongrede konuşuluyor. Birileri diyor ki evet böyle bir şey var, birileri yok. Biz de diyoruz ki tarih kaynakları açık. Bizim tarih arşivimiz açık. Bizim tarihçilerimiz dünyaya bedel olmuş çok kıymetli tarihçiler. Ve herkes aslında bunun böyle bir soykırımı olmadığını, bunun sözde soykırımı olduğunu ve ülkemiz üzerinde bu şekilde bir kısıtlamaya, bir köşeye sıkıştırmaya gidildiğini bildiği için biz de diyoruz ki açık yüreklilikle sadece bizim kaynaklarımızı değil, tüm dünya kaynaklarını açın okuyunuz. Tüm arşivleri açın okuyunuz. O zaman zaten gerçeğin ne olduğunu göreceksiniz. O zamanlarda o bölgede gerçekten kimin zulüm altında olduğunu, Ermenilerin Türk vatandaşlarına, kadınlarımıza, çocuklarımıza o bölgelerde neler yaptığını zaten çok çok iyi anlayıp göreceğiz. Bu olay üzerinden, bu olgu veya bu içlerinde kalmışlık üzerinden bizleri köşeye sıkıştırmak uğruna ve tarihsel olarak kendileri üzerinde, daha doğrusu kendilerinin bizim topraklarımız üzerinde elde etmeye çalıştığı bazı kazanımları biz onlara fırsat vermediğimiz için o dönemlerde şimdi kalkmışlar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını konu olan bir dizinin, bir sosyal özür dilerim, bir internet platformu üzerinden yayınlanmasına karşı çıkarak bir algı oluşturmuşlar ve gitmiş Disney Plus adlı sosyal medya, özür dilerim, internet yayın organı da demiş ki evet ben bunu iptal ediyorum. Kendilerinin yapmış olduğu bu dik duruşsuzluk, bu kimliksiz duruştan dolayı aslında kendilerini kınıyoruz. Tabii ki de en yüksek sesle kınıyoruz. Tekrar söylemekte fayda görüyorum. Bunu kim istiyorsa, bu sözde Ermeni soykırımını kim söylüyorsa, kim bize bunu dayatmaya çalışıyorsa, bunun arkasında olan da bu Disney'e, ve bu bugün Disney olur, yarın başka bir platform olur. Çok önemli değil aslında, isimlere çok takılmamak lazım. Önemli olan burada bizim kurucu liderimizin nasıl kendisine bağımsızlığı, milli mücadeleyi, milli birlik ve egemenliği şiar kıldığını orada dünyayı anlatmasını istememeleri. Onlar çünkü bizim arşivlerimize gelip bakmıyorlar veya bizi bu şekilde kıymetli görmedikleri için kendileri bunun dünyaya açılmasını da istemiyorlar. Ama bunlar istedikleri kadar çalışsınlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyaya mal olmuş bir lider olduğunu biz burada sabaha kadar anlatırız. Sabaha kadar da herkes okuyabilir. Hiç de bizim için de problem yoktur. Bunu tüm dünya da gayet çok iyi biliyor. Kendilerinin yapmış olduğu bu küçük ucuz numaralar ancak bu Ermenilerin, Ermeni diasporasının ve bu şekilde düşünen Ermeni diasporasını burada ayrı tutacağım çünkü ülkemizde yaşayan ve kendisini Türkiye Cumhuriyeti'ne %100 ait hisseden çok önemli Ermeni vatandaşlarım, Ermeni kökenli vatandaşlar da var. Kendileri Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır ve ilk sorduklarınızda ben Türk'üm derler. Ve benim çevremde de böyle çok kıymetli insanlar var. Bunlar da bütün varlıklarını, aidiyetleriyle beraber Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlı insanlardır. Bunları tamamen ayrı tutuyorum ben. Tekrar söylemekte fayda var. Ermeni diasporası olarak adlandırdığımız Avrupa'da ve özellikle Fransa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Ermenilerin soykırım yalanını, sözde soykırım yalanını dünyaya dayatmak ve bizim üzerimizde bir kısıtlama, bir köşeye sıkıştırma oluşturmak için dünya üzerinde yapmış oldukları algı oyunları önümüze yine çıktı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün büyüklüğünü anlamaya, anlatmaya hiçbir dizide aslında çok da gerek yok. Gelsinler okusunlar ya da buyursunlar gelsinler, biz onlara çok güzel anlatırız neyin ne olduğunu. Bunların bu şekilde verilen kararını en şiddetli şekilde kınıyorum ve her Türk vatandaşının da bu kararı en şiddetli şekilde kınaması gerektiğini ve tepki göstermesi gerektiğini düşünüyorum.